Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot'ta sıfırdan Brainrot'lara en yükseğe çevirerek oynuyoruz. En son Mythic Bombardiro Crocodilo'muz vardı. Ve ben iki tane video çektim. Fuse makinesine onları koydum. Nerede fuse makinesi? Fuse makinesine onları koydum. Şeyler yaptım. Ama ve lakin ben rebirth attım. Fuse makinesindekiler Bombardiro Crocodilo falan gitti. Şimdi rebirth attığım bakın şöyle. Şöyle. Bakın. Ve buradan bir şey çalarsam çok iyi olur. Az önce bir tane şu jingle base'li adam geldi. Benim her şeyimi çalmaya çalıştı. Korktum. Böyle bir kustik sonu çalıyor, adamda lavakka var. Hadi. Hadi.
Orangutini ananassini.
Çıkıyorum. Evet arkadaşlar, bu sunucudan çıktım. Başka bir sunucuya girdim. Orangutan alsın güzel. Hayır. Yakışıyor mu erkek adama? İsme bak. Manifest Burak. Bu kim ya? Bırak peşini. Yok bulanmış onun kafası ya. Bir gel. Kafası bulanık bunun, bulanık. Ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Liri li lari la.
Allah ya.
Frigo Camelo.
Açın Şevki. Rio Hamero. Bu iyi oldu.
Hadi. Garantili mitikten gelmiş o. Daha bir tokat alacağım. Lan abi şurada çok iyi şeyler var. Valla ondan bir şeyler almak istiyorum. Benim olmalılar. Oo, hayır ne diyor? Valla şu an mitiklerimiz var. O güzel. Ki ben destansları, epikleri yani
Cappuccino assassino.
şuraya koymak istiyorum. Buraya. Yani epikleri makineye koyacağım.
Trulimero Trulicina.
Trulicina ne yapıyorsun? Hey dostum. Çalıyor zannettim. Abi bırak, manifest bırak. Oo, nasıl biri nasıl tralala tralalli var. Öyle bir şey yok da. Ben uydurdum. Aa, şitlok açtım. Abi. Bunda da ayda. Bak orada bir şey gördüm. Güzel bir 270 para veren bir brainrot.
Penguin Tree.
Hadi be. Doğru doğru doğru. Güzel olurdu çalsa.
Oha! Bu şanssız yok. Bu çocukta var, o yüzden Black Hole God benim olmalı.
Bandito Bobrito. Di ferro.
Bu çocuk niye bekliyor ya? Onun şokunda şu an hala o.
Berry Berry Black Hole Goat Bombicus. Svinina Bombardino. Lirili Larila.
Kim alıyor o kadar şeyi? Evet arkadaşlar. Bunları fuse makinesi yerleşip geliyorum. 1 2 3
Lirili Larila.
Ve bu da 4 aldık. Getiriyoruz. Ve bu da 4. İnşallah. Aydaş. Ben Free Kamelo koymuşum. Hadi koyayım. Bir risk yapmak istiyorum. Efsanevi çıkacak. Ama değerli bir şey oluyor. Çok düşük şanslı ama. Olsun. Şöyle gidip başlatalım.
Trulimero Trulicina.
Ve ben bu açılınca geri geleceğim. Evet arkadaşlar. Yüz makinemiz hazır. Açıyorum. Ve sağla hediyesi.
Sealo regalo.
Hayır.
Sealo regalo.
Neyse arkadaşlar, en azından göstereceğim.
Sealo regalo. Sealo regalo.
Be.
Sealo regalo.
Gidiyor. Görüşürüz. Siyahlı regalo geldi arkadaşlar. 1.8K veriyor. Güzel veriyor ama olsun. Şöyle.
Yakıştı mı sana?
Girafa celeste.
Ne?
Girafa celeste.
Ben bekleyemem.
Girafa celeste. Girafa celeste.
Bu kim ya? Kapan artık. Kral git ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar da beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sonraki videolardan haberdar olmak için, bildirimler için o zaman bye bye.